Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Gerçekten çok güzel bir e, sofra, masa hazırlamışsınız. Elinize sağlık. Bütün yemekler hepsi birbirinden güzel. E, şimdi kim ne yaptı? Bu yemeklerin isimleri ne? E, bunu sizden öğreneceğiz. E, sırayla başlıyoruz. Önce en kolayıyla başlayalım. E, burada bir meyve tabağımız var. E, muz var, mandalina var, elma var.
Mandalina.
Bunu kim yaptı? Kim getirdi?
Ben, ben, ben. Çok zahmet ettim.
Evet, Mecit getirdi.
<laughs>
Mecit, hangi ağaçtan topladın bunu ya da marketten aldın?
Bu e, elma ağacı, bu mandalina ağacı, bu evet.
Evet. Muz ağacı.
Evet.
Hangi şehirden geldi onlar? Hangi şehirden?
E, mandalina İzmir'de,
Evet. Diğeri?
e, bu nereden?
Amasya.
Amasya'dan, evet, bu Afrika'dan.
Afrika'dan. Yerli muz değil mi?
Yok yani.
İthal, ithal. Tamam, ithal muz.
İthal muz.
Tamam, teşekkür ediyoruz. Diğerine geçelim. Evet. Bunu kim yaptı? Lina.
Benim.
Evet, Lina, ee, sen yaptın bunu. Bunun adı ne? Piraşki. Söylemek zor, evet, ben yanlış söylüyorum.
Aynı börek.
Börek gibi. Tamam, bunun içinde ne var? İçinde ne var? Et var.
Lahana yok. Ha evet. Bu et var. Et, patates, e, soğan var.
Evet, diğerinde de lahana var.
Lahana, sa- e, havuç ve soğan.
Tamam, teşekkür ediyoruz. Eline sağlık. Ee, diğerine geçelim. Evet, burada bir salata var galiba. Bunu kim yaptı? Sefa. Bu, bunun adı ne? Havuç salatası. Tamam, teşekkür ediyoruz. Eline sağlık. Çok teşekkürler. Ee, diğerine geçelim. Burada evet pilavımız var. Ee, bunu kim yaptı? Alona yaptı. Ee, Alona, bunun adı ne? Sizde. Orijinal adı ne?
Bu pilav, bu hindi, e, bu havuç, sarımsak ve soğan.
Hı hı. Hı hı. Havuç, sarımsak ve soğan ve tavuk tavuk var içinde. Ha, hindi eti. Hmm, anladım. Eline sağlık. Çok güzel olmuş gerçekten. Ee, devam edelim. Ben şöyle geçeceğim. Ee, bir saniye, biraz daha yakından. Bunun adı ne? Bunu kim yaptı?
Ben ben yaptım, ben pişiriyorum.
Evet, pardon.
Ee, e, Alona.
Alona, evet. Alona, bunun adı ne?
Olahi.
Oladi.
Olahi. Kabak var, e, havuç var, biraz sarımsak var, biraz soğan var.
Bu kadar.
Az, az.
Az bunlar. Tamam, eline sağlık. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Evet, bunu kim yaptı? Sanaz yaptı. Sanaz'ın eşi yaptı. Evet, Sanaz biraz rahatsız, ameliyat oldu. Geçmiş olsun. Çok lezzetli olmuş. Teşekkür ediyoruz. Ee, diğer bir yemeğe geçelim. Evet, bu full galiba. Bunu Fatma yaptı değil mi? Ee, Fatma, bunun içinde ne var? Bunun içinde ne var? Soğan,
Evet, soğan,
Hı hı. Domates ve biber var. Tamam, çok teşekkür ediyoruz. Başka? Zeytin, zeytinyağı var. Anladım. Çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel olmuş. Ee, devam edelim. Burada en yakından gidelim. Evet, burada bir salatamız var. Bu salatayı kim yaptı? Samira yaptı. Samira, eline sağlık. O, onun içinde neler var? Çok şey var, evet. Mayonez var. Patates var. Havuç var. Turşu salatası var. Bunun gibi. Başka? Sosis. Salam. Salam var. Tamam. Ee, peki. Salatalık. Ee, tam hatırlamadım. Evet. Bezelye, bezelye. Bezelye var. Tamam. Çok teşekkürler. Eline sağlık. Ee, devam edelim. Ben şuradan geçeceğim. Videomuz devam ediyor. Evet. Ee, bu salatayı kim yaptı? Bu. Abir yaptı. Abir, e, eline sağlık. Çok güzel olmuş. Sen aynı zamanda felafel yaptın. Felafel. E, eline sağlık. E, bunun içinde ne var?
Çay, çay ve e, kuru kişniş, kuru e, sarımsak.
Kuru sarımsak. Sarımsak. Tamam. Çok güzel olmuş. Eline sağlık. E, devam ediyoruz. Bunlar pide gibi. Bunları kim yaptı? Fatma, eline sağlık. Gerçekten mükemmel olmuş. Bunun içinde ne var? Lahmacun. İçinde ne var? Bak, bak. Mantar mı bu? Tam anlamadım. Üstünde. Zeytin yok. Hazır aldıklarım mı? Kendin yaptın. Pizza peyniri. Pizza peyniri var. Tamam, teşekkür ediyoruz. Ee, şurada aş var, onu çekelim. Bir saniye, ben şöyle uzatayım. Evet, aş. Aşı Ekrem Akram Hanım yaptı. Ee, zor mu bunu yapmak? Zor mu, kolay mı? Kolay, kolay, çok kolay. Asım, evet kolay. Peki, eline sağlık.
Peynir, zeytin,
Zeytin,
Zeytini ve peyniri ve balı kim yaptı?
bal ve bal.
Ee, tabii ki Gulam Hüseyin yaptı. Eline sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, burada yine simitlerimiz var ve İran ekmeği galiba.
Evet.
Ee, bunu Mecit yaptı.
Çok lezzetli.
İnşallah aldı. Teşekkür ediyoruz. Kendisi fırında yaptı. Evet. Devam edelim. Burada tavuklarımız var. Bu tavukları kim yaptı? Aklip neredesin? Evet, Aklip yaptı. Çok teşekkür ediyoruz. Çok lezzetli gerçekten. Eline sağlık. Ee, evet, burada kurabiye mi? Bu var. Bunu kim yaptı?
Olena, Olena.
Olena yaptı.
Evet. E,
Ee, Olena çok lezzetli. Eline sağlık. Adı ne?
kurabiye. Evet, kurabiye.
Kurabiye. Farklı bir isim yok.
Biraz e, limon, un, e, yumurta, her şey, her şey var.
Bunlar var. Karışık, karışık. Tamam.
Karışık, evet, karışık.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Bu salatayı kim yaptı?
Ben
Evet. Rojda yaptı. Eline sağlık. Çok güzel olmuş. Bunun içinde ne var?
Ne var? Patates var. Taze soğan var.
Salam var.
Aa, ben başka da
Mayonez var. Tamam, eline sağlık. Çok güzel olmuş. Başka ne kaldı? Ee, şu tarafa geçelim. Bunu kim yaptı? Lina, bunu sen yaptın. Krep. Evet. E, onu yapmak zor mu? Krep yapmak zor mu, kolay mı? Kolay. beş dakika.
Yok. Aa, hayır.
Zor.
Bir buçuk iki saat.
iki saat. Evet, gerçekten zor. Eline sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Hocam.
Ha evet. Ee, evet, bu ne? Bunu kim yaptı?
Bu kuku.
Kuku.
Ben yaptım.
Evet.
Ben pişirdim.
E, Şebnem yaptı. Şebnem pişirdi. O bekar.
Evet.
E, ama çok çalışkan.
Ko- koca arıyor.
Koca arıyor, evet, inşallah mutlu, sağlıklı, iyi kalpli, merhametli, sabırlı bir koca istiyor.
Arıyor.
Evet, e, Allah nasip etsin en, en yakın zamanda.
Teşekkür ederim. Amin.
Amin, evet.
Çok zengin.
Zengin koca, evet. Minimum beş tane araba, beş tane daire. Evet. E, bu yapmak, kukuyu yapmak zor mu, kolay mı?
Ee, kolay.
Kolay. Kaç dakikada yaptın?
Bir saat.
Bir saat. İyi, çok e, zor değil o zaman. Bir saat normal. Peki, teşekkür ediyoruz. Başka ne kaldı burada? Ha, evet, bu var. Tamam, çay önemli, geliyorum. Bunu kim yaptı? Evet, Muhammed yaptı. Muhammed, bunun adı ne?
Meyve salata.
Ne salata?
Salata.
Meyve salatası.
Meyve salata. Çok fruit, çok
Meyveler var.
abi elma, margarine.
Elma var. Margarin var. Bu şekilde kuru üzüm. Muz. Tamam, yeterli. Teşekkür ediyoruz. Tamam, çok sağ ol. Devam edelim. Bu tarafa geçiyoruz. Evet, bunu kim yaptı? Eli. Eli, bunu sen yaptın. Bunun adı ne? Top helva. Helva topu. Evet. Bunu yapmak zor mu Eli? Çok kolay. Bir saat kavuruyor, karıştırıyor. Afiyet olsun. He, biri vefat ettikten sonra helva yapılıyor. Anladım.
Onun için helva yaptık. Çok teşekkür ediyoruz. Keki kim yaptı? Yine Eli yaptı. Eli, eline sağlık. Gerçekten kek de çok güzel. Eline sağlık. Müthiş. Evet ve çayımız var. Ee, çayı Abir getirdi ve Raşit getirdi. Raşit, çayı sen yaptın. Kolayı sen yaptın. Karaca, reklam da yaptın abi. Her şeyi yaptın. Evet. Başka ne kaldı? Evet ve mercimek var. Mercimeği kim yaptı?
Ben, ben.
Evet. Reza mercimeği yapmış. Mercimek yapmak zor mu Reza?
Mercimek, soğan,
Patates, tereyağı, limon. Çok güzel olmuş. Eline sağlık. Ee, başka bir şey kaldı mı bilmiyorum. Her şeyi söyledim galiba. Pep, Pepsi kolayı da e, Raşit aldı. Bu ne? Humus. Abir yaptı. Abir eline sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Başka? Musak ne? Ha, o var. O ne?
Arda.
Kim yaptı bunu?
Bunu ben, ben
Evet, Sanaz ve eşi yapmış.
bu içinde çok şokolat.
Adı ne bunun? Adı var mı?
Arda.
Nerede?
E, için bu için e, bal, bu için çikolata var.
Reçelli. Bunun içinde bal var. Bunun içinde çikolata var. Tamam. Çok teşekkürler arkadaşlar. Ee, şimdi tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten benim için çok güzel bir gün oldu. Çok özel bir gün oldu. Elinize sağlık. Ee, şimdi el sallıyoruz arkadaşlar. Video bitsin. Evet. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Görüşürüz.